Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dairenin alanını anlatacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın lütfen diyorum ve başlıyorum. Dairenin alanı. Arkadaşlar dairenin alanında öncelikle bilmeniz gereken şey tabii ki formülü. Dairemizin alan formülü pi r karedir. Pi r kare. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu uygulamalı bir şekilde görelim. Alan diyorum. Pi r kare. Çünkü alanını sormuş. Pi'miz üç, R'miz dört, dördün de karesini alacağız. üç çarpı dördün karesinden on altı, üç çarpı on altıdan burayı ne bulurum? kırk sekiz, birimimiz ise santimetre kare. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki alan birimimiz her zaman santimetre kare, birim kare, yani hangi birimi vermişse onun karesini, onun karesini alarak hesaplayacağımız şeylerdi. Devam ediyorum şimdi arkadaşlar. Dairenin alanını bulunuz demiş. Hemen formülümü yazayım. Pi r kare. Pi'yi üç alın demiş. on ikinin karesi. üç çarpı on ikinin karesinin yüz kırk dört olduğunu bilmeliyiz. yüz kırk dördün üç katını hemen hesaplayalım arkadaşlar. dört kere üç on iki, bir elde. on iki, on üç, bir elde. üç kere bir üç, dört. dört yüz otuz iki santimetre kare olarak bulunur. Hemen devam edelim. Çapı otuz santim olan dairenin alanını bulunuz. Çapı otuz ise sevgili arkadaşlar şurasının tamamı otuz demektir. Yarıçap bunun biliyorsunuz ki yarısıydı. O zaman yarıçapımız on beş diyebiliriz. Alan neye eşitti? Pi r kare. Pi'miz üç, R'miz on beş, on beşin karesini alacağız. üç çarpı on beşin karesi iki yüz yirmi beştir. iki yüz yirmi beş ile üçü çarpıyorum şurada. Çarptım on beş, altı, yedi, üç kere iki de altı. Ne olur burası? altı yüz yetmiş beş santimetre kare. Alanı yetmiş beş santimetre kare olan dairenin yarıçapını bulunuz. Arkadaşlar alanımız pi r kare formülüyle bulunurdu. Alanın değerini vermiş bize yetmiş beş, üç çarpı r'nin karesine eşit. Her tarafı üçe bölüyorum. Bu durumda yirmi beş r'nin karesine eşit. Hangi sayının karesi yirmi beştir? Yani düşünün ki r ile r'nin çarpımı yirmi beş olacak. Bu durumda o sayımız bizim için ne olur? beş. Yarıçapımız ne bulunacak o zaman? beş. Alanı yüz sekiz santimetre kare olan dairenin yarıçapını bulunuz. Hemen alan formülümü yazıyorum. Pi r kare. Alanımız yüz sekiz, pi'miz üç, r'mizin karesi. Her tarafı üçe bölüyorum. Bu durumda r kare neye eşit? yüz sekizi üçe şurada böleyim. üçün iç, onun içinde üç, üç kere dokuz oldu. on sekizde altı kere. Burası otuz altı oldu. Bu durumda r'miz neye eşittir sevgili arkadaşlar? altı santimetreye eşittir. Alanı üç yüz santimetre kare olan dairenin çevresini bulunuz. Alan eşittir pi r kareydi. üç yüz eşittir pi'miz üç, R'mizin karesi. Her tarafı üçe bölüyoruz. Gitti. R kare yüze eşit. Bu durumda R'miz ona eşit. Çevreyi soruyor. Çevre iki pi r ile bulunurdu. iki çarpı pi'miz üç, R'miz de on. Çarptığım zaman buradan bana altmış santimetre gelir. Çevresi altmış altı santim olan dairenin alanını bulunuz. Çevremiz altmış altı ise iki pi r'nin altmış altıya eşit olduğunu söyleyebilirim. iki çarpı üç çarpı r altmış altı. altı r altmış altı. Her tarafı altıya bölüyorum. Bu durumda r'miz on bir santimetre. Alanını sormuş bize. Alan pi r kare formülüyle bulunurdu arkadaşlar. Pi'miz üç. R'mizin karesi yani on birin karesini alacağım. üç çarpı on birin karesi yüz yirmi birdir arkadaşlar. yüz yirmi birin üç katına bakıyorum. üç, altı, üç. Neye eşitmiş? üç yüz altmış üç santimetre kareye eşitmiş. O A, O B'ye eşit. Oralarda beş santim. Şurası beş, burası da beş santim. Taralı alanı bulunuz diyor. Arkadaşlar bakın bizim büyük bir e, dairemiz var. Bunun içerisinden bir tane daha daireyi kesip almış gibi düşünebiliriz bunu. O zaman biz ne yapacağız? Büyük dairenin alanı, büyük daire alanından kimi çıkaracağız? Küçük dairenin alanını ve taralı alanı eşit olacak burası. Şimdi büyük dairenin alanına bakalım. Pi r kareden ne buluruz? Pi'miz üçtü. R'miz büyük daire için arkadaşlar on santimetre mi? Yani onun karesi üç çarpı yüzden burası bizim için üç yüz santimetre karedir. Küçük dairenin alanına bakalım. Yine aynı formül. Pi r kare. Pi'miz üç. E, küçükteki yarıçapımız arkadaşlar beş santimdir. beşin karesini alacağım. üç çarpı yirmi beşten burasında yetmiş beş santimetre kare olarak bulacağım. Ne demiştim? Büyüğün alanından küçüğün alanını çıkaracağım. Yani üç yüzden yetmiş beşi çıkarırsam iki yüz yirmi beş santimetre kare taralı alanı buldurur bizlere. Şekil iki eş daireden ve dikdörtgenden oluşmuştur. Şunlar birbirine eş iki tane daire, bir tane de dikdörtgenimiz var gördüğünüz gibi. Boyalı bölgenin alanını bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bize burada neyi vermiş? Bir tane dairenin yarıçapını vermiş. Bir dairenin yarıçapı beni nereye götürür? Bu dairenin alanını buldurur bir kere bana. Tamam mı? Bir dairenin alanı. Alan diyeyim şöyle. Pi r kare. Pi'miz üç, R'miz dört. dördün de karesini alacağım. üç çarpı dördün karesi yani üç çarpı on altıdan kırk sekiz. Şimdi bu kısım kırk sekiz. Bu da kırk sekiz olur değil mi alan olarak? Yani kırk sekizin kırk sekizin iki katı neye eşit olur arkadaşlar? doksan altı santimetre kare eşit olur. Peki biz dikdörtgenin alanını nasıl bulacağız? Mantık olarak büyük dikdörtgenin alanını buluruz. Sonra beyaz bölgeleri çıkarırız değil mi?
Dikdörtgen alanını bulmaya çalışalım şimdi. Bakın arkadaşlar, bu yarıçap dört ise bu da dörttür. Yani bizim çapımız kaç oldu? sekiz mi? O zaman burada da çapımız sekiz. İki tane çap gördüğünüz gibi dikdörtgenin bir uzun kenarına eşit oluyor. sekiz, sekiz daha on altı mı? Gördüğünüz gibi bir tane çap da, yani bakın şurası sekiz, bir tane kısa kenara eşit oluyor. Dikdörtgenin alanı ne o zaman? Dikdörtgenin alanı nasıl bulunacak? on altı ile sekizi çarpacağız. O da ne olur? altı kere sekiz kırk sekiz, yüz yirmi sekiz santimetre kare olur. Arkadaşlar yüz yirmi sekizden biz şu dairelerin alanını çıkarırsak, yüz yirmi sekizden doksan altıyı çıkarırsak kaç buluyoruz? otuz iki santimetre kare. İşte burası arkadaşlar taralı alandır. Yani boyanan o koyu siyah olan kısmın alanıdır. Şekilde kenar uzunluğu on santimetre olan karenin içinde yarıçapı Şekilde kenar uzunluğu on santim olan karenin içinden yarıçapı üç santim olan daire kesilip atılıyor. Kalan kısmın alanını bulunuz. Arkadaşlar her şeyi vermiş zaten bizlere. Bu dairemizin yarıçapı üçmüş. Karemizin bir kenarı da onmuş. Arkadaşlar karenin alanından kimi çıkarırız? Karenin alanı eksi dairenin alanı bize taralı alanı verir. Şimdi karenin alanı arkadaşlar on kere ondan yüz bulunur. Dairenin alanı da pi r kareden hesaplanacak. Pi, şurada hesaplayayım mı? Pi'miz üç. R'mizin karesi de üçün karesi. O zaman bize buradan üç çarpı dokuzdan yirmi yedi gelecek. yüzden yirmi yediyi çıkarırsam da arkadaşlar neye eşit olur burası? yetmiş üç santimetre kareye eşit olur. Evet arkadaşlar, şimdi ise daire diliminin alanına geldik. Daire dilimini bir pizzanın dilimi gibi düşünebilirsiniz. Pizzamız bir daire, biz de onun bir diliminin alanını hesaplıyoruz. Öncelikle tabii ki formülü iyi bilmemiz gerekiyor. Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. Bakın pi r kare zaten bizim klasik alan formülümüzdü dairemizde. Bir de bunun önüne alfa bölü üç yüz altmış ekliyoruz. Bunu bir örnekle hemen açıklayalım. O merkezli daire diliminin alanını bulunuz. Hemen diyorum ki ben alan neye eşit? Pi R kare alfa bölü üç yüz altmışa. Pi'miz üç, R'mizin karesi dördün karesi çarpı alfamız kim? otuz bölü üç yüz altmış. üç çarpı dördün karesi on altı, otuz bölü üç yüz altmış. E, sıfırlar gitti. üçe böldüm bir, üçe böldüm on iki. üçe böldüm bir, üçe böldüm dört. dörde böldüm bir, dörde böldüm dört. E bu durumda ne oldu? dört santimetre kare olarak bu dilimin alanını bulmuş olduk.
Daire diliminin alanını bulunuz demiş. Burası O merkezimiz. Hemen formülümü yazıyorum. Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. üç çarpı r'mizin karesi. Onu dokuz çarpı dokuz şeklinde yazayım. Belki daha rahat sadeleştiririm. altmış bölü üç yüz altmış. Evet arkadaşlar, şimdi altmışa böldüm bir, altmışa böldüm altı. üçe böldüm bir, üçe böldüm. Burası ne oldu? iki. Ee, sadeleşen kalmadı maalesef. O zaman seksen bir bölü iki olarak yazabilirim. Ya da o da neye eşit olur? kırk buçuk santimetre kareye eşit olur. Yarım dairenin alanını bulun demiş bize. Arkadaşlar yine ne yapacağız? Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. üç çarpı onun karesi, alfamız yüz seksendi. yüz seksen bölü üç yüz altmış. Şunlar sadeleşti, iki oldu. üç çarpı yüz, burası da bir bölü iki. Şurası da sadeleşti, elli oldu. üç kere elliden de burasını ne bulduk? yüz elli santimetre kare olarak bulmuş olduk. Daire diliminin alanını bulunuz demiş yine. İyice formülü oturtalım. Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. Pi'miz üç, r karemiz on ikinin karesi değil mi? on iki çarpı on iki şeklinde yazayım ben bunu. Belki sadeleştirmemiz daha kolay olur. kırk beş bölü üç yüz altmış. Arkadaşlar kırk beşi kırk beşe bölerim bir, üç yüz altmışı kırk beşe bölerim sekiz. Sonra sadeleştirmem devam etsin. dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm altı. altı kere üç on sekiz. on sekizde de üçü çarparsam arkadaşlar elli dört santimetre kare olarak bu dilimin alanını hesaplamış olurum. Yandaki daire diliminin alanı yirmi yedi santimetre kare ise R nedir? Arkadaşlar bakın yirmi yedi neye eşitmiş? Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmışa. Şimdi yirmi yedi pi'miz ne? üç. R'yi bilmiyorum. R kare olarak yazacağım. Alfamız doksan bölü üç yüz altmış. Şimdi arkadaşlar buradan sonrası artık denklem çözümü. doksanı doksana böldüm bir. Burayı böldüm dört. Şimdi yirmi yedi üç R kare bölü dörde eşit. Devam ediyor işlemlerim. Hatta şöyle devam edeyim, daha rahat olur. İçler dışlar yapalım. yirmi yedi çarpı dört üç R kareye eşit. Her tarafı üçe bölüyorum. Ne olur? R kare, şurası bir, şurası dokuz. dokuz kere dörtten otuz altı olur. Bu durumda da R ne olur arkadaşlar? altı santim. Sadeleştirmemi şurada da yapabilirdim. Bakın içler dışlar yapmadan. Bu üçü bire böler, üçe bölerdim bir. Burayı üçe bölerdim dokuz. Sonra içler dışlar yapardım. R kare direkt otuz altıya eşit olurdu. Tamam mı? Bir tık kısaltmış olabilirdim kafanız karışmazsa. Eşitliğin farklı taraflarındaysa sayılarım aynı hizadakiler sadeleşir. Bunu unutmuyoruz.
Daire diliminin alanını otuz altı santimetre kare vermiş. R'si nedir diye soruyor. R'yi bilmiyorum. otuz altı eşittir pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. otuz altı eşittir pi üç, R'yi bilmiyorum. R kare, alfayı biliyorum. üç yüz altmış. yüz yirmiye böldüm bir, yüz yirmiye böldüm üç. üç R'de üç gitti. otuz altı R'nin karesine eşit oldu. R'de altı geldi. Az önceki soruyla sanıyorum aynı geldi, tesadüf. Yanda verilen karesel bölgeden A merkezli çeyrek daire kesilip atılıyor. Buna göre kalan alan kaç santimetre karedir? Burası arkadaşlar bir kare. Bu kısımda çeyrek daireymiş. Çeyrek dairemizin de yarıçapı onmuş. Şimdi biz kareden kimi çıkaracağız? Karenin alanı eksi çeyrek daire. Çeyrek daire alanı neye eşit olacak? Taralı alana. Karenin alanı nedir arkadaşlar? on kere ondan yüzdür. yüzden neyi çıkaracağız? Çeyrek daireyi. Yani pi r kare alfa bölü üç yüz altmışı. üç çarpı r'mizin karesi ne olur? onun karesinden yüz. Alfamız doksan bölü üç yüz altmış. doksana böldüm bir, doksana böldüm dört. dörde böldüm bir, dörde böldüm yirmi beş. yirmi beş kere üçten burası ne oldu? yetmiş beş santimetre kare. Bunların da farkını alırsam arkadaşlar karenin alanını yüz bulmuştum. Dairenin alanı da çeyrek dairenin alanı da yetmiş beş buldum. Farkları da ne bulunur? yirmi beş santimetre kare. A B C D bir dikdörtgenmiş. Boyalı bölgenin alanını soruyor. Şimdi arkadaşlar boyalı bölgenin alanı nedir? Dikdörtgenden, dikdörtgen alanından yarım daireyi çıkarırız değil mi? Yarım dairenin alanını çıkarırız. Şimdi öncelikle bizim bakın şurası dört olduğunu görüyoruz. Burası şöyle bir yarıçap çizersem değil mi? O merkezli dairemin yarıçapı R'dir. Aynı zamanda o da dörde eşit değil mi? Bakın. O zaman burası da dört, burası da dört. Dikdörtgenin uzun kenarını buldum. sekiz. Kısa kenarını da zaten biliyorum. dört. Çarptım. otuz iki. Peki yarım dairemin alanını bulayım. Onu da şöyle hesaplayayım. Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. Pi üçmüş. R'mizin karesi on altı olur değil mi? dördün karesinden. Alfamız yüz seksen bölü üç yüz altmış. Sadeleştirdim. bire iki. iki ile bu sadeleşti sekiz. Buradan yirmi dört santimetre kare geldi. otuz iki ile yirmi dördün farkını alırsam da sekiz santimetre kare olarak taralı alanı bulmuş olurum. O B C D bir dikdörtgenmiş. Taralı alanı soruyor. Şimdi arkadaşlar bu da bir çeyrek daire gördüğünüz gibi. Bu taraf yedi ise karşı tarafında yedi olması gerekiyor. Öyleyse şuraya iki kaldı. Aslında ben burada yarıçapı bulmuş oldum. R iki ise burada da R ikidir. E, o zaman burası da ikidir. Dikdörtgenin alanından ben yine kimi çıkaracağım? Dikdörtgenden, dikdörtgen alanından Çeyrek daireyi çıkaracağım değil mi? Çeyrek dairenin alanını çıkaracağım ve taralı alana eşit bulacağım. E, o zaman ben dikdörtgenin alanını yedi çarpı ikiden bulabilirim. yedi kere ikiden burası ne geldi? on dört. Çeyrek daireyi de şurada hesaplayayım. Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. Pi'miz üç. R'mizin karesi dört. Alfa doksan bölü üç yüz altmış. doksanla burası sadeleşti. bire dört. dört ile de dört gitti. O zaman bize buradan üç kaldı. Ben on dörtten yani bütünden şu kısmı, beyaz kısmı yani üçü çıkarırsam taralı kısmı ne bulurum? on bir santimetre kare olarak bulurum sevgili arkadaşlar. Taralı alanı soruyor bizlere. Bakalım. Bu bir çeyrek daire. Pi de üç vermiş bize. Arkadaşlar aynı mantık. Çeyrek daireden kimi çıkaracağız? Çeyrek daire alanından üçgenin alanını çıkarırsak, üçgen alanını çıkarırsak taralı alana ulaşırız. Çeyrek dairenin alanını bir hesaplamaya çalışalım. Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. Pi'yi üç vermiş. R'yi on altı vermiş. on altının karesi on altı çarpı on altıdır. Alfayı kaç vermiş? doksan bölü üç yüz altmış. Şunları sadeleştirelim. bire dört olur. dörde bölelim bir. dörde bölelim dört. Şimdi burayı çarparsak arkadaşlar on altı kere üç kırk sekizdir. kırk sekiz ile dördü şurada çarpayım. dört kere sekiz otuz iki. üç elde. dört kere dört on altı. on dokuz. Burası ne oldu? yüz doksan iki santimetre kare. Yani onu farklı kalemle yazayım. Çeyrek dairemiz ne oldu? yüz doksan iki. Eksi. Üçgenin alana bakalım. Arkadaşlar kenarlarım on altıya on altı bölü iki çarpıyorum. on altı kere sekiz olur. altı kere sekiz kırk sekiz, dört elde yüz yirmi sekiz. Bunların farkını alacağım. yüz doksan ikiden yüz yirmi sekizi çıkarıyorum. Burada sekiz kaldı. Burada on iki, dört, altı, sıfır. Ne oldu? altmış dört santimetre kare olarak bulundu. Evet. Arkadaşlar burada da bize soruyu tamamlayalım. Taralı alanı soruyor. Pi'yi de üç vermiş, tamam mı? Taralı alanı soruyor. Pi'yi de üç vermiş. Arkadaşlar biz bütün O C D'nin full alanını hesaplayalım. Sonra beyaz bölgeyi hesaplayalım ve bize taralı alan kalsın. Şöyle diyelim mi? Bütün kısım yani C O D şeklinde göstereyim ben size isterseniz. C O D kısmının alanı. Bizim buradaki yarıçapımız kaç arkadaşlar? altı. Full'ü buluyoruz. Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. Pi'miz üç. R'mizin karesi altının karesinden otuz altı. Alfamız altmış bölü üç yüz altmış.
Böldüm bir, böldüm altı. altıya böldüm bir, altıya böldüm altı. altı kere üçten burası on sekiz santimetre kare olur. Full hali on sekizmiş. Şimdi beyazı bulalım. Yine pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. Pi'miz üç, R'mizin karesi dördün karesinden on altı. Alfamız yine altmış bölü üç yüz altmış. Sadeleştiriyorum. bir, altı. Sadeleştiriyorum. bir, iki. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm sekiz. Şu kısım sekizmiş. Full kısmımın on sekiz olduğunu buldum. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? on sekizden sekizi çıkarırsam taralı kısmımız on santimetre kare olarak kaldığını gördüm. Taralı alanı soruyor bana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dikdörtgen mevcut. Uzun kenarı on iki, kısa kenarı altı. Ben ne yaparım taralı alanı bulmak için? Dikdörtgen alanını bir bulurum. on iki ile altıyı çarparım. yetmiş iki, yetmiş iki santimetre kare. Bu neyin alanı? Alan A, B, C, D. Dikdörtgenin alanı yani. Buradan iki tane birbirine eş yarım daire görüyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Yarıçapları aynı. İki tane yarım daire. Aslında iki yarım bir bütün daire değil midir? Yani şöyle aslında yarıçapı üç olan bir bütün dairenin alanını hesaplasam yetecek bana. Pi çarpı r kare diyorum. üç çarpı yarıçapımız üçtü. üçün karesi yani üç çarpı dokuzdan burası yirmi yedi oldu. Ne yapacağım? Full dikdörtgenden bu beyaz kısımları çıkaracağım. Yani yetmiş ikiden neyi çıkaracağım? yirmi yediyi çıkaracağım arkadaşlar. Ve biz neyi bulmuş olacağız? Taralı kısmı bulmuş olacağız. Burası altı, on iki, beş, burası dört. kırk beş santimetre kare. Taralı kısım kırk beş santimetre kare olarak bulundu arkadaşlar. Şekildeki dikdörtgenler birbirine eş iki çeyrek daire kesilip atılıyor. Böyle bir dikdörtgen varmış arkadaşlar. İki tane birbirine eş çeyrek daire kesilip atılıyormuş. Ee, kalan bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Arkadaşlar burası R'dir. Burası da R, burası da R, burası da R. Gördüğünüz gibi iki R'miz bizim için nedir? on. Öyleyse yarıçapımız beştir. beş, beş. Biz önce full alanı bulalım. Dikdörtgen alanını. O da kolay. Uzun kenarla kısa kenarı çarparım. on ile beşi çarpıyorum. Ne buluyorum? elli santimetre kare. Dikdörtgen. Peki burada bir çeyrek daire var. Burada da bir çeyrek daire var. Arkadaşlar çeyrekle çeyreği toplarsak neyi buluruz? Yarım daireyi buluruz değil mi? Yarım daire. O zaman biz ne yapacağız? Pi r kareyi bulup ikiye böleceğiz. Pi r kare üç çarpı yirmi beş bölü iki midir arkadaşlar? üç çarpı yirmi beş bölü iki. Şimdi baktım burası ne oldu? yetmiş beş bölü iki oldu. Peki ben ne yapacaktım? elliden yetmiş beş bölü ikiyi çıkaracaktım. Bu işlemi nasıl yaparım? yirmi, burayı çarptım. iki ile elliyi yüz oldu. yetmiş beşi çıkardım. yirmi beş bölü iki santimetre kare oldu. Diğer bir ifadeyle on iki buçuk santimetre kare olarak da yazabilirim.
Arkadaşlar dairenin alanı ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Lütfen anlamadığınız yerleri yorum kısmından bana yazın. Sizlere hızlı bir şekilde cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın, iyi çalışın.